Erdem bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Hu hu mu yapıyorsun? Bir daha yap. Yap bir daha. Hu hu. Anneciğim burası neymiş böyle kocamanmış anneciğim. Oraya çıkıyorlarmış Erdem. Buradan koskocaman kaydırak var. Kayıyorlarmış. Gel bak burada balıklar var. Balıklara binelim gel. Gel anneciğim bak. Erdem parka geldi. Şu parka bakar mısınız? Ne kadar büyük. Kocaman devasa bir şey. Burada ne varmış anneciğim? Balıklar varmış. Hadi bin Erdem. Binecek misin? Binecek misin anneciğim? Hadi bin, bindirsin baban seni. Baban bindirsin seni anneciğim, tamam mı? Bak burada da varmış. Ah bunlar dönüyormuş. Erdem çok güzel anneciğim, döndü. Wow. Hadi bin Erdem. Hangisine bineceksin? Ata bin Erdem. Ya da ördeğe mi binsen? Ördekmiş bu. Hadi buna bin. Buna bin anneciğim. Hadi. Ona bin Erdem. Bin. Bin anneciğim, neden binmiyorsun? Neden binmiyorsun? Aa, Erdem binmek istemedi. Ata bin. Erdem. Ata binmek istiyor musun? Döndürecek misin böyle? Ama bin hadi bin. Fil de varmış Erdem. Fil hangisi? Bak bu fil. Fil varmış, ördek varmış, at varmış. Ne kadar güzel. Ama binsene anneciğim. Hangisine bindirelim seni? File mi binmek istiyorsun yoksa? Yoksa ördeke mi? Ha? Burada ne varmış? Kocaman park varmış. Gemi anneciğim o. Gemi gibi park yapmışlar. Değil mi Erdem? Çok büyük. Hadi gel şu balıklara binmeyecek misin? Kaydıraktan mı kayacaksın? Geç. Kayalım mı? Hangisinden kayacaksın? Hu hu yap. Hu hu. İçine girebilirsin oranın bak. Şuradan geç. Şuradan geç Erdem. Dolaş içine gir şuraya bak. Gemi gibi yapmışlar anneciğim burayı, gördün mü? Çok güzel. Evet. Kayacak mısın? Ama bu kay... Bak şurada da var Erdem park. Oraya gidelim mi? Hadi gel sen şu file bin bakayım. Ördeğe binmek istiyor musun? Erdem. Hangisine bindirelim? Ata mı? Hadi buna bin. Bak ayıcığını bindirelim mi? Erdem, ayıcık bomba binmek istiyormuş. Sen de binmek istiyor musun? Ayıcığı bindirelim buna. File bindirelim mi bunu? Dur file bindirelim, bekle. Onda durmaz ama. Dur bak. Evet. Şimdi dönder Erdem. Dönder. Ayıcık bombayı file bindirdik. Yaşasın.
Ay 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 geliyor Erdem. <laughs> Çok güzel oldu değil mi oğlum? File bindi ayıcık bombo. <gasps> Çok eğlenceli. Erdem sen de binmek istiyor musun? Erdem. Erdem sen de bin. Hadi sen de bin. Ama sen de binersen çok güzel olur. Ayıcık Bombo ile beraber bin. Olur mu? Binmek istiyor musun? Erdem. <laughs> Bak bana, ne yapıyorsun? Ayıcık Bombo'yu bindirdik. Yaşasın. Çok güzel. Şimdi neye bindirelim ayıcık bomboyu? Ha? Kaydıralım mı? Ama al buradan, al ayıcığını. Sen, seni de bindirelim mi anneciğim? Ha? Ördeğe binmek ister misin sen de? Ona mı bineceksin? Bindireyim mi? Ayıcığını mı alacaksın? Al bakalım ayıcığını. Hadi şimdi ayıcığı neye bindirelim? Hadi karar ver. Neye bindirelim ayıcığı? Buradaki park çok büyük bir parkmış burası. Balıklara bindirelim mi? Nereye gittin sen ayıcık? Orada gemi var biliyor musun? Gel. Bak balıklara da bindir. Balıklara da bindir hadi. Hangisine? Maviye mi? Mavi balığa bindik. Dur ben oturtayım. Bekle. Sen de bin, beraber binin olur mu? Beraber binin Erdem. Aa düştü. Ayıcık düştü. Birlikte binin ama. Beraber binerseniz düşmez. Sen bunu tutarsın olur mu? Binmeyecek mi? Tamam gel. Erdem. Hadi bay bay yap. Erdem bay bay de. Bay bay çocuklar. Görüşürüz.